Evet. Bizim oğlaklar, bunlara ayrı bakıyoruz. Yani yemliyorum bunları her gün hayvandan gelince. Bunlar öyle bir yaramazlar, öyle bir yaramazlar ki. Hey! Uyuyan kalmadı değil mi? Ha çıkın, çık. Hadi oğlum çık. Bazen uyuyakalıyorlar. Şu kapıyı açık bırakıyorum. İçerisi havalansın, kurusun. Çok ayaz olduğu için içeri kapatıyorum keçileri. Onlar da altını ıslatıyorlar. Sürekli yeşil yedikleri için altlarını ıslatıyorlar.
Sis yavaş yavaş açılıyor. Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Siz videoyu akşam izleyeceğiniz ama bizim için sabah. Biz çıktık. Her zamanki gibi şöyle dağlara doğru açılıyoruz. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Şeref Yıldırım. Çıktık şöyle yine açıldık dağlara doğru. Nasipse bakalım bugün nereleri gezeceğiz. Gidip göreceğiz. Sizler de göreceksiniz benimle. Bugün yine çobanlık yapacaksınız. Umarım sizlere bir güzel video daha çekmiş oluruz. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum yapın, mutlaka beğenin. Şimdi başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Hepsi erkek hayvan olunca sıkıntı büyük. İşleri güçleri yaramazlık bunların. Birbirleriyle kavga etmek, vuruşmak. Her biri ayrı bir teke oldu bunların. Bu dönem çok uzun sürmez. 15-20 gün sonra havalar iyice soğuyunca bunların da ateşi soğur. Herkes kendi derdine düşer, kendi boğaz derdine düşer. Çünkü şimdiki gibi yaylım falan kalmaz. Yani hayvanların doğası gereği bu zamanlar, bu aylar keçilerin çiftleşme dönemi olduğu için hepsi de doğal olarak yani uyanıyorlar. Bizde oğlak uyandı derler. Oğlak uyandı mıydı? Hele hele bu keçinin içinde hani dişi keçi olduğu zaman çok sıkıntı olur. Keçilere çok eziyet eder oğlaklar. O zaman yani ayrı gütmek, ayrı bakmak gerekir. Bizim hepsi erkek olduğu için bu erkek, yani erkekler de şu büyük olanlar da bunların hepsi yani enenmiş, bazı yerde enenmiş derler, bazı yerde bükülmüş derler. Biz bükülmüş deriz. Onlar yani şey bükülü olduğu için oğlaklar da onlara yani eziyet ediyorlar. Yani üstlerine çıkıyorlar falan. Kendi çaplarında eziyet ediyorlar.
Şimdi burada şöyle bir sulansınlar. Su içmek isteyen, susayan içsin. Ondan sonra istikamet dağlar. Yine dünkü gibi herhalde aynı yerlere gideceğim. Göreceğiz bakalım bugün neler yaşayacağız. Çok güzel bir manzara var. Şu an dağlar görünmüyor sisten. Bazı yerlerin şu dağın zirvesi görünüyor. Aşağıları sisli. Evet, köyümüz arkada. Hey! Hey! Hadi oğlum, hadi. Evet, geldin bugün ha? Dün yoktun sen. Seni yaramaz seni. Bu da kupamız. Yani av köpeği. Bu aslında benimdi. Bunu biz yani komşuya verdim ben. Ama bu hala benimle birlikte keçiye gitmeye devam ediyor. Aşağıda tilki geziniyor. Bakın. Tarlanın ortasında şu anda. Köpekler görünce acaba ne yapacaklar? Bakın. Tam şu noktada. Bak kaçtı. Ay, tü, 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 tü. Ay, tü, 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 tü. Ay, ay, ay. Bir de orada bak. Bir de söğütlerin arasından içeri bak. Üçüncü kaçtı. Ay, tü, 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 tü. Ay, tü, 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 tü. Aha, gördüler. Gördüler, gördüler. Tilkileri yakalayamaz bunlar da. İşte koşuyorlar. Yoksa yakalayacaklarından değil yani. Şimdi onlar her biri bir tarafa kaçarlar. <laughs> Üç tane tilki. Bilmem çekti mi yani kamera bilmiyorum ama keçiler koşuyor işte. Keçi milleti. Aşağıda ağaç yapraklarına koşuyorlar. Yine sabah çok ayaz vardı, kırağı vardı. Bayağı bir yaprak dökülmüştür. Ona koşuyorlar.
Senin derdin de başka değil mi ha? Ya bu da tavşan peşinde. Yaramaz. Evet, köpekler kokuyu hissettiler. Aşağıda sağa sola koşturuyorlar. Şu karşı bayırlara ağmıştır onlar ama göremedim. Keçi evet yaprak yemeye başladı. Yavaş yavaş ben de ineyim de. Yani abi bu keçi milleti nasıl bir hayvan ben anlamıyorum. Yani kafasını aşağı kıstırmış, ayağını yukarı kıstırmış. Dur, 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 dur. Yavaş, yavaş, sakin ol. Hadi git. Allah Allah. Ayağını yani ağacın ayrı bir yerine kıstırmış. Yani boynuzunu da ağacın yani altına takmış. Nasıl başarıyorsa. Hadi bakalım. Köpekler bir şeye sarıyorlar ama niye sarıyorlar? Teminden beri harhur harhur edip duruyorlar. Bunlar ne abi? Burada iki tane eşek var burada. Siz ne arıyorsunuz lan burada? Alo. Nereden geldiniz siz? Ha? Kimin bunlar ya? İki tane misafir eşek gelmiş. Büyük ihtimal sürü eşeği bunlar da. Komşu sürülerden gelmişlerdir. Keçiler. Bak aklınızdan ne geçiyor bilmiyorum da. Bugün buradasınız. Bugün suyun kenarında, buralarda bir yerlerde siz biraz yatacaksınız. Ben de yemek yiyeceğim, çay içeceğim. Anlaştık mı? Bugün bozgun yok. Bugün kendi yiyeceğinizi kendiniz bulacaksınız. Abi bu eşekler sürü eşeği. Hayvanın yanında durmak istiyorlar. Köpekler de yani eşek görmediğine bak bak bak. Bak benim av köpeğini kovalıyor. Benim av köpeğini kovalıyor. Suyun öbür tarafında.
Siz şimdi burada bana yarım saat müsaade edeceksiniz. Tamam mı? Ben de bir çay çorba işini halledeyim. Anlaştık mı? Sayın keçiler. Şurası iyi. Şu ileride benim ateş yeri vardı da. Orası çok esiyor. Şurada halledelim çay işini. Ben hemen bir odun toplayayım. Şuraya ateşi yakayım. Siz burada %80-90 burada yatarsınız. Abi bu keçi gidiyor. Bunlar niye yatmadı burada? Ay ay! Ay! Hadi gidin bakalım hadi. Hadi büyüklük bizde kalsın. Neyse. Ateşi yaktık ama. Neyse başka yerde başka ateş yakarız. Demek ki karınları aç. İşte çobanlık böyle bir şey. Bunu söndürelim abi. Şöyle. Zaten yangın çıkacak bir alan değil burası da. Biz yine de söndürelim. Söndürdük. Neyse. Gidelim meşenin içinde bir yerde. Şimdi onlar az meşe yerler. Ondan sonra yatarlar. Bir yarım saat sonra yiyelim. Evet abi. Çobanlık böyle bir şey. Sana iki lokma ekmeği yedirmez. Bu koyun keçi milleti böyledir. Yapacak bir şey yok.
Bizim önceliğimiz hayvanlarımız. Bu bizim işimiz. İşimiz olduğu için yani öncelik işimiz. İsteseydim ben onları orada yatırırdım. Çevirip gelseydim yatarlardı. Demek ki onlar yatmayacaklar. Daha doymamışlar. Ve canları meşe istiyor. Şu anda çalı yemeye başladılar. Yine de beni üzeceklerini sanmıyorum. Şimdi size de göstereceğim. Onlar bir noktaya varırlar, çökerler. Bir kısmı yatar, bir kısmı çalı yer. Şu anda çok ağır bir şekilde, yani ağırlaştılar. Çalı yiyorlar. Kamerayı çevireceğim şimdi. Siz de görün. Evet, gördüğünüz gibi yani çekilip gitmediler. Çöktüler, meşe yiyorlar. Ateş oraya yakamadık ama buralara bir yerlere yakabileceğimi düşünüyorum. Ne oldu bu köpeklere? Ha, aşağıda sürü var. Aşağıda Sedat var, Sedat. Bizim komşu köyden Sedat var. Sedat Yavuz. Ay! Onların karınları ne kadar yani erken doyarsa, iyi doyarsa biz de o kadar rahat ediyoruz, huzurlu oluyoruz. Yani eve aç götürmüyoruz. Yani önceliğimiz bu. Şimdi uygun bir yerde yine ateş yakacağız. Çayımızı içmeye çalışacağız inşallah. Şimdi meşenin içine geldik. Keçi ağırlaştı. Artık kimi yatıyor, kimi meşe yiyor. Bu daha iyi oldu. Hayvanın hepsini yatırmamış olduk. Öyle, öyle olsun bakalım. Bugün de öyle olsun. Yanlış yere mi oturduk ya? Bu duman üstüme geliyor. Yönü değiştirelim abi. Yanacağız yoksa. Şuraya oturalım. Bir şey yaptım. Ay! Keçi! Bak bak bak! Gezinip duruyor lan. Bugün meşe odunu var. Dün söğütle yapmıştık. Meşe odunu başka. Ama bugün yani et yok.
Bunlar bizim çayı demler. Hava çok soğuk değil. Bizim işimizi görür bunlar abi. Hadi bakalım. Şöyle meşenizi yiyin. Abi bu eşekler benim hayvanı sevdi bunlar ha. Yani uzaktan uzaktan takip ediyorlar. Olsun bakalım. Evet arkadaşlar, keçi bu şekilde meşe yiyor. Benim bugünkü menü işte yine her zamanki gibi çay demledim. Zeytin, peynir, sonra tereyağı, domates. Bugünkü menümüz bu. Ben bir karnımı doyurayım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Haydi bana afiyet olsun. Uf. Abi doğru düzgün çayı içirmediler bana. Hızlı hızlı yani yemeği yedim. Ekmeğe yağ sürdüm. Yedim. Yatmadılar. Yatmadılar. Şöyle bir sargında yayılmıyorlar. Sineklene sineklene meşe yiyorlar. İçtik çayımızı ama biraz hızlı oldu. Buna da şükür elhamdülillah. Keçi yürüdü gitti. Tabii ki köpeklerimiz yine keçinin başında. Biraz keçi hızlı gitti. Ben arkada kaldım. Köpekler keçilerle beraber gelmişler. Gördüğünüz gibi sonbahar etkisini meşe ağaçlarında da gösteriyor. Artık meşeler iki renk. Sarı ve yeşil. Gün geçtikçe bunlar kahverengiye dönüşecek. Sonbaharın güzelliği de işte bu. Hava güneşli. Ne sıcak ne o kadar çok soğuk. Yani soğuk ama o kadar çok soğuk değil. Çok şahane bir hava var. Mükemmel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün de akşam oldu. Saat 6'ya geliyor. Yavaş yavaş artık köyün yolunu tutacağız inşallah. Keçilerle beraber. Bizim her günümüz aynı. Size belki hani ilginç gelebilir, değişik gelebilir ama biz çobanların günü aşağı yukarı yani aynı. Hani dağlarda farklı bir şeyler yaşarsak onları sizlere çekmeye çalışıyorum, çekiyorum, çekeceğim inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Eğer videomu izleyip kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.